Tamam.
Evet. Şansımıza bakalım.
100.
Orta.
İyi.
Sulayacağımızı suladık.
Nasıl suladın ya?
Hemen su doldurduk.
Ben daha suluyorum.
Sen üçlü suluyorsun. Ben dizdim. Nasıl sulayacağım?
Sen kaçlı suluyorsun?
Beşte. Kırık ekin ya. Kalan şey. Kalanları da fışkiye. Para lazım.
Aa, çiçek seed'i çıktı.
Ney?
Çiçek tohumu.
Hey.
Ektim.
Ya bende eski tohum vardı. Ben onu vermeyi unuttum ya. Dur onu şeye vererek de şu eski tohum çoğaltak artık.
Eski tohum nereden çıkar ya?
Şu küçük olanı. Müzeye verilenden çıktı.
Ee,
Müzeye verince kendisi veriyor ya.
Baltamızı aldık.
Güzel. Artık kısa yolları açabiliriz.
He. Aha, hediye vermemiş. Hemen iniyoruz.
İyi, canavarlar tarafından şey edilmiş şurada. İn madenin 90'dan başlıyor. İki tane mürekkep uşak keseceğim ha. Çık da çık.
Oo, bakır. Peki Frozen Tear ne zaman çıkacak?
Hiçbir zaman.
Bu hayaleti de kaç kere gasp ettim ölmedi. Tak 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 soktum bıçağı. Sonunda ya.
Para lazım. Olta almam gerek.
Bakalım evinde mi? Evindeymiş. Verelim.
Oğlum bilgisayar oynuyor mu zaten? Akşama kadar.
Yok ya.
Cuvara mı hiç?
Bazen barda duruyor. Arkadaşlarıyla bara gidik. Zaten 3 tane genç var. Yok, 3 tane yok. Bu 3 arkadaş. Leah da genç sayılı galiba değil mi? Leah. Şey.
Genç oluyorsun lan. Niye suyu kazıyorsun?
Su madenciliği yapayım. Allah Allah.
Biz fakir tabi oltamız yok.
Bobber takamadım ki zaten.
Yapsana oğlum ucuz.
Nasıl ucuz? Ve bu balık neymiş ya? Oynak şey yakalanmıyor.
Oğlum bak.
La bu oç elimden kaçıcı bu ne? Aa, tutamadım ha.
O, ya iki demir külçesi ya bir bakır 10 tane öz. İki altın külçesi de var.
La oğlum bu ne? He? Sonunda yakaladım. Ne balığı bu? Sturgeon.
Ben
Allah belanı versin. Hiçbir özelliği de yokmuş. Bunu yakalayana kadar acı çektik.
fakiri
Neyse iyi oldu. Bunu şeye verdik. Halk evine veririm. Ben ilk önce az madene daha ineyim ya.
giyimi alsın.
He?
Hazineyi mi alayım Mersin balını mı alayım kardeşim?
Lan hiç enerjim kalmamış. Eve gidiyoruz mecbur.
Hamama gittiğim de kapalı da.
Tohum yapıcıyı öğrenmemişik.
Kümes kaça yapılıyor ya?
Kümes mi?
He. O kadar silomuz var, kümesimiz yok.
4000 miydi neydi, ne oldu?
Sorayım işte. Oğlum kümes de lazım hani insana.
Bu ne lan? Sıçan kaçtı.
Sıçtı mı peki? Siz tabii oturup jeot açmaya mı gitsin?
Sağa bas konuşma çak ne dek.
Ne oldu ki?
Videoda arkadaki hepsi konuş, şey konuş. Oraları ben keseyim. Şey edeyim.
Ya bas konuş da uğraşılmaz abi ya.
Hı?
Bas konuş da diyeyim uğraşılmaz.
Niye?
Dur göndereyim hemen.
<laughs> O daha zor bir seçimdi ama neyse. Göndermesi.
Gönderdim. Oğlum tablet diye bir şey var mı bu devirde?
Daha zor yana o. Bilmem ne problemler, require bilmem ne çözümler yaptım bildiğin.
Senin kaç kağıdın var?
46.
Yalnız için borç para alamayayım ya. Sokacağım sana şimdi. Belki borç para alacağız.
Fakir. Allah Allah, fakirlik de fakirliğimi de beğenmiyor. Aha.
Beğenmiyorum.
Adama bak.
Fakirliğini beğenmiyorum.
Kardeşim kümes yaptıracağım, ortada para yok ya.
Aa,
Deprem önce ne olduydu la?
o arka açılıydı herhalde.
İyi. Hamama gideriz. Yuppi yuppi. Güzel. İşte güzel bir haber.
Şöyle bir bakalım. Bugünden ötürmüş.
Tamam. Sokun ben oraya şey yaptıydım.
Aa, 6 kalp olmuşum la ben.
İyi.
Evet, şurada hal yerine bakacaktım. Bu hazır. O zaman bitiririz Lake Fish'i. Tamam.
Ben gideyim de şey açayım. 9'da mı açılıydı bu?
Flint mi?
Şey. Robin.
Ya öyle ya 8.
Neyse. 8 mi?
İkisinden biri. 9 dolardır.
Sabahın köründe gidiyor sonra. Göt.
Buradaki herkes öyle zaten. Vallahi dükkanı ben bunlardan daha geç kapatayım.
Bunlar güveniyor herhalde millet birbirlerine.
Nasıl?
Dükkan boş şöyle. Dükkanı bırakır gidip evin içinde tur atayım. Böyle bir şey olabilir mi? Dükkan başta beklese it. Hadi aç şu kapıyı ya. Aynen selamünaleyküm aynen.
Şimdi Marnie'nin odasına girecek kadar samimi olmalıyız.
Böyle yapayım.
Şey için. Ben Sweet Pea'leri atmadım o yüzden.
Belası para bitti ya.
Para elimizde durmuyor, durmuyor. Soracağım. Evet işte. Bu ne? Fasulye yahnisi.
Tane mi yapabildim? He, 50 tahta gerekiyormuş.
Ne yapıyorsun?
Şey kabı.
Arı.
Reçel. Şimdilik bu yeter, ne diyeyim. Daha bir de şunları sulayacak.
Ne var ödüllerde? 9 tane kabak.
Aa, bu çiftliğin ortasında şey yok ama değil mi? Gölet.
Nasıl ortası da yok, sol altında var. Su doldurmaya mı?
Şey için. Ördekler yüzsün diye.
Ördekler yüzsün diye mi?
He.
Var. Sol alttaki gölde yüzer bence.
Of, davulla gaval düğmesi, hadi şarkı yapak.
Aha şey. Cutscene. Bundaki doğru seçenekleri unuttum ya. Nasıl kazanıydık?
B rating mi? Nasıl B ya?
Ne yapayım?
FRP'sini oynadım. Cutscene'de FRP oynatıyor bu. B aldım.
Vay be.
Yani osuruk ağacına dönüşen bir Usame yoktu. Ama gene de çok iyi bir şey gösteremedik.
Ne diyeyim? Kavanoz.
<laughs> Bizim FRP'ler ama mükemmel. Kahraman Usamarin. Osuruk ağacı. Adam osuruk ağacına kaybetti ya. Kırdığım en komik şey. Ama en büyük şeydi. Usame'nin sana ihanet ettiğinde senin tepkin. En komiği oydu. İlk FRP'miz eğlenceliydi.
O cihaz levrek sadece şeyden mi çıkıyordu? Baharda mı çıkıyordu? Şimdi de çıkabiliyor mu? Param yok. Fakirliğin getiriyoruz.
Bir dakika lan, eve dönmem gerekiymiş. Tamam. Tarlanın yanında bayıldık.